Merhabalar, ben Necmi Osmanoğlu. Yeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü kısa videomuzun içeriği Filli Boya'nın yeni çıkardığı iç cephe renk koleksiyonu. Bu iki bin yirmi dört renk kartelası. Bu kartelada renklerde e, ayrımı yapmışlar arkadaşlar. Özellikle grilerde çok sıkıntı yaşandığı için eski kartelada, bu kartelada e, ferah renkler, açık griler, bakın şöyle, özellikle bunları belirtmişler. E, soğuk griler, nötr griler, koyu griler ve dinlendiren renkler diye e, sıralama yapmışlar. Bu kartelayı e, gittiğiniz bayilerde eğer yoksa özellikle bu size yardımcı olacaktır. Bu kartelayı isteyiniz. Güzel renkler var. Özellikle grileri ayırmış. Çünkü daha önceki kartelalarda gri diye aldığınız renkler gri gibi çıkmıyordu. Bunları ortadan kaldırmak için hem yeni renkler eklenmiş hem de renk grupları ayrılmış arkadaşlar. Tabi diğer standart renkler yine var. Grilerde çok sıkıntı çıktığı için grileri ayrıca bir sütun yaparak ayırmışlar. Görüşmek üzere.